Polis konteyneri açtığında ağzı açık kaldı. Sedat Peker Murat Ağırel'in tweetini paylaştı. Ekvador'un Guayaquil limanından varış limanı Türkiye Mersin olan muz konteyneri içerisinde, sekiz yüz kırk beş virgül yedi kilogram kokain yakalandı. Gazeteci Murat Ağırel paylaştı, organize suç örgütü lideri olduğu iddiasıyla hakkında yakalama kararı bulunan Sedat Peker R T etti. İşte ayrıntılar. Adı sık sık Güney Amerika ülkelerinden gönderilen muz konteynerlarına gizlenmiş uyuşturucu sevkiyatlarıyla gündeme gelen Mersin Limanı bir kez daha gündemde. Ekvador'un Guayaquil limanından varış limanı Türkiye Mersin olan muz konteyneri içerisinde sekiz yüz kırk beş virgül yedi kilogram kokain yakalandı. Haberi gazeteci Murat Ağırel kişisel Twitter adresinden duyurdu. Sedat Peker Murat Ağırel'in tweetini paylaştı. Ekvador basını da geminin varış noktasının Türkiye Mersin Limanı olduğunu duyurdu. Geçen Mayıs ayında Türkiye'ye gönderilmek istenirken Panama'da ele geçirilen altı yüz on altı paket kokain ve iki bin yirmi bir yılının Haziran ayında Mersin Gümrük Muhafaza Kaçakçılık ve İstihbarat Müdürlüğü Narkokim ekiplerinin, muz yüklü iki konteynerde yakaladığı bir virgül üç ton kokain de Ekvador çıkışlıydı. Sedat Peker de açıklamıştı. Organize suç örgütü lideri olduğu iddiasıyla hakkında yakalama kararı bulunan Sedat Peker, Güney Amerika ülkelerinden sevk edilen uyuşturucunun Türkiye üzerinden Avrupa'ya aktarıldığını açıklamıştı. Peker'in iddiaları kamuoyunda uzun süre tartışılmıştı. Sedat Peker Kasım ayında sosyal medya hesabından, Kolombiya devletinden bilgi istemenize de gerek kalmadı, diyerek, dört ton dokuz yüz kilo kokain yüklü olduğunu iddia ettiği iki konteynerin numaralarını da vermişti. İşte o paylaşım. dört ton dokuz yüz kilo kokainin yüklü olduğu iki konteynerin numaralarını öğrendim. Onları buradan yayınlayacağım. Nasıl her uçağın, her geminin bir numarası varsa konteynerlerin de numaraları vardır. Bu numaralardan o konteynerin dünyanın neresinde olduğu, nereye gideceği. Hadi şimdi sizi göreceğiz, hangi şirkete teslim edileceği takip edilebilir. Kolombiya devletinden bilgi istemenize de gerek kalmadı. Sizin için onu da ben buldum. Sayın savcılar, sayın hakimler, sayın polisler, bana Interpol kararı çıkarabilmek için böyle komik dosyalar açmayla bu işler olmaz. Haberim olmadan gıyabımda yargılama yapmayla bu işler olmaz, olamaz, olmamalı. Hadi şimdi sizi göreceğiz. Numaraları yayınlayacağım. Gidin sahiplerini alın. Her zaman söyledim, yanlış adam, yanlış zaman, yanlış seçim, göreceksiniz. Bir tripoda bir kameraya değil, tweetlere ve zekaya yenileceksiniz. Çünkü sizin yaptıklarınız gayretullah'a dokundu. Yüce Allah'ı kimse yenemez. Siz de yenemeyeceksiniz. Ahiretlik, iyi oku. Tüm dünyaya rezil olup gideceksiniz.